Mevlana Şeyh Abdullah Feyzi Hasan Şeyh Muhammed Azim Hakkani ve tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Elhamdülillah bize Allah Azze ve Celle gene nasip etti, geldik. Şeyh Efendi'nin huzurundan, makamından güzel şeylerden Allah'ın izniyle geri döndük. Bu günler geçiyor. Birden işte 8 sene oldu Şeyh Efendi'nin ayrılan ama Allah'a şükür onun manevi varlığı daha kuvvetlidir, daha fazladır. Onun için himmetleri herkese yetişiyor. Daha insanların hidayetine vesile oluyor. Çünkü bu yaşadığımız zaman zor bir zamanda yaşıyoruz. İnsanların dinden çıktığı zaman insanlar akılları gitmiş, kendilerini akıllı zannediyorlar. Dine karşı bir husumetleri olmuş gibi oluyor. Dinle beraber bütün iyi şeyleri de kabul etmiyorlar. Ne kadar kötü şey varsa ona yöneliyorlar, ona rağbet gösteriyorlar. Hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediği zamandır. İyiliği emretip kötülükten nehyetmek değil de kötülüğü emredip iyiliğinden men etmek zamanıdır. Onun için evliyaların himmetleri mühimdir. İşte çoğu insan dediğimiz gibi bu evliyaların ve husus Şeyhimiz Şeyh Nazım Hazretleri'nin bu kerameti vefatından sonra çoğu insanı rüyalarında hidayete vesile oldu.
O da işte evliyanın büyüklüğünden, hani vücut gider ama ruhlar, hakiki mümin olan ruhlar, onlar müminler cennette olur. Kafirin ruhu cehenneme gider. Onun hiçbir işe yaramaz. Onun için bu Şeyh Babamızın, Şeyh Nazım Hazretleri'nin himmetleri büyüktür. Onun vesilesiyle inşallah hidayete insanlar erişir. Erişenler de şükretsin ki böyle bir kapıya gelmişler. Onun için 8 sene geçti ama hazırdır. Hazır, daha da dediğimiz gibi daha kuvvetli hazırdır Allah'a şükür. Onlar himmetlerinden yetişirler. Nasıl Hızır Aleyhisselam insan yetişir derler. Evliyalar da aynı şey. Ricalullah bir şey sıkıntı oldu mu onun için onlara Fatiha okuyup onların hürmetiyle Allah işleri kolaylaştırır, sıkıntıları kaldırır. Bu talep yani bazı insanlar karıştırırlar. Olmaz şeyin insandan bir istenmez. Zaten insandan istemiyoruz. Allah Azze ve Celle'den isteriz ki onların hürmetine. Yoksa insan bir şey vesiledir. Onun hürmetine, çünkü Allah'ın sevdiği kul olduğu için Allah bizim çoğu insan günahkar, zayıf iradesine mağlup insanlar. Bizim duamız kabul olsun diye peygamber hürmetine, evliyalar hürmetine, sahabeler hürmetine, ehl-i beyt hürmetine demek daha iyi olur. Çünkü Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz'in hürmetine dualar kabul eder. Onun ehl-i beytine, evliyaların hürmetine de kabul eder. Onun için bu şeyden Dolayı insanları kafalarını karıştırsın diye şeytan bu şeyler çıkarmış. Siz şöyle hata yapıyorsun, böyle hata yapıyorsun. Hata değil. Allah'ın sevdiği kullarla onları sevin ki o kurtulalım inşallah. Dünyada da ahirette de kurtuluş olur. Yoksa dünyada kurtulmuşsun, kurtulmaz. Allah'la beraber olmayan dünyada da kurtulmaz, ahirette hiç kurtulmaz. Allah onunla beraber olalım inşallah. Sevdiklerinin beraber olalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.